Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Minecraft diyorum arkadaşlar, Minecraft'a alışmışım benim. E, biliyorsunuz arkadaşlar biz e, tabi bilmiyorsunuz ama neyse söylemeyeyim, hiç girmeyeceğim o konulara. Neyse arkadaşlar, e, bugün de en kolay yoldan arkadaşlar intro yapımını göstereceğim. En kolay yoldan intro. Ama müziksiz. Yani en kötü yanı müziksiz. Arkadan müzik falan verebilirsiniz bir intro için. İşte müzik falan onu siz ayarlarsınız. Ben bilmiyorum ama en kolay yoldan intro yapımının yolunu biliyorum. Arkadaşlar bize bir tane uygulama gerekiyor. O da, o da Legend. Şu gördüğünüz gibi şu Legend arkadaşlar, ekranda olan Legend. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Tıklıyoruz. Şu anda kamera ters çevirdi biliyorum ama neyse. Bunu siliyoruz arkadaşlar ve buraya kanalımızın ismini yazıyoruz mesela. Atıyorum. Mesela başka biri için de yapabilirsiniz. Bur, Buğra yok. Buğra değil. Buğra yapalım. Buğra Acar mesela. Tamam mı? Ben kaydetmiş bunu. Tıklıyorsunuz arkadaşlar tike. Ondan sonra şuradan şeye basıyorsunuz işte. Şu var yani, ona basıyorsunuz. Şimdi mesela şuraya bir şuna bir bakalım. <coughs> Pardon. Şuna bakalım arkadaşlar. Dolsun. Şöyle bakın. Şöyle. Şöyle oluyor. Göz gibi bu mesela böyle arkadaşlar. Daha neye bakabiliriz? Şu benim güzel. Yani ben bunu seviyorum şöyle. Buradan renklerini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar mesela siyah beyaz yapalım ya da beyaz siyah. Buğra. Ondan sonra Acar geliyor. Arkadaşlar burada bir sürü şey var. Mesela ee, şu, bir dakika, nerede o? Şu da güzel. Ya bunu da seviyorum ben. Şöyle. Ama benim en beğendiğim, yani en güzel olanı arkadaşlar bu bence. Yani bunu siz yapabilirsiniz. Şu şekilde hop. Buğra Acar. Ama müzik yok. Mesela şuradan müzik yapılıyor mu? Yok, yapılmıyor arkadaşlar. Müzik yok arkadaşlar. Hop. Yani güzel. Kötü değil. Şuna bakalım. Bu nasılmış? Ben buna hiç bakmadım. Tırnak içinde mi gösteriyor acaba? Arkadaşlar ben de biraz kasıyor ama size kasmayacaktır. Eminim bundan. <coughs> Güzel. Arkadaşlar yani e, böyle. Sonra arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağınızı göstereceğim. Mesela bunu açtınız. Sevdiğinizi açtınız mesela. Ondan sonra arkadaşlar altta şu. Şu anda gösterdiğim var ya. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Video, video olarak kaydete basıyorsunuz. Olarak oluşturuluyor.
Alttaki dolunca arkadaşlar oluyor. Dolsun. Arkadaşlar bu arada e, uzun zamandır video gönderemedim. Neden gönderemedim arkadaşlar? Sınavlar başladı. Çalışmak zorunda kaldım. Gönderemedim. Ama e, arkadaşlar sınavlar bitti. İkinci sınavı bir hafta var. Bir, bu bir hafta içinde arkadaşlar. Yani kurmaya çalışacağım. E, yeni bir kanal açtık dört kişi. Biz sınıf arkadaşlarımla beraber. E, dört kişi bir kanal açtık. O kanalda abone olursanız sevinirim. E, nasıl bir kanal? E, işte Game Quest diye bir kanal ama arkadaşlar e, daha çık yazdığınızda çıkmıyor yani. Yazdığınızda çıkmıyor arkadaşlar. Bir bakalım. E, şey yaptık, kaydetti. Bir bakalım. Üzgünüm, bu video oynasam diyor. Neden? Neyse arkadaşlar, işte gösterdim intro. Kendiniz yapabilirsiniz. Hiç kimseye işte para verip falan intro olarak şey yapmayın. Yani arkadaşlar kendiniz yapabilirsiniz. En kolay yoldan introyu gösterdim. Yani öbürleri gibi e, işte öyle falan yapmayın. En kolay yoldan intro arkadaşlar budur. Yani bence bu. Bence. Arkadaşlar e, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bunu indirip arkadaşlar galerinize geliyor. Ondan sonra da bir şey bir şey yaparsınız işte. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. E, bay bay. Bir dahaki videomuzda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz görüşürüz.